Johnny and Neil are really good friends. They're really good friends. Johnny and Neil.
Johnny. Johnny. Ay. Ne yapıyorsun lan burada? Hiç. Hani V S'ye girecektin lan? Bunu söz veriyorsun. Hediye. Hediye mi? Bana mı? Evet. Sana hediye aldım. Teşekkürler. Ne istiyorsun dallama? Bana oyunumu ver. Hayır. Ben sen bana oyun almadın mı? Hayır. Niye alayım ki? Ya ben sana hediye verdim ve sen bana oyun almadın değil mi? Evet. Tamam. Tamam git lan. Al şu hediyeyi. <gasps> Hediyemi geri ver. Hayır, lan biliyorsun ki. Hadi oyunumu geri ver. Bak şimdi. Sen bana oyun almadıysan sana da yok. Ver şunu, ver şunu. Hayır vermeyeceğim. Ver şunu, ver şunu, ver şunu. Hayır lan vermeyeceğim, vermeyeceğim. Bunu mu istiyorsun ha? Al, al, al. Al şimdi. Oyunumu parçaladın. Şimdi seni yok edeceğim. Hayır, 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 lütfen. Hayır, öldüreceğim. İşte oldu. Bak. Can.